Hanımlar merhabalar, ben Eskişehir'den Sevda Kurt. Ee, bugün bu bitki çayımız var ya, harika bir şeydi. Ee, bu ayki kataloğumuzda yok. Ben bunu sizler için demlemek istedim. Biraz önce bu kavanozuma boşalttım. iki tatlı kaşığı kadar da termosumun içine koydum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Bakın çıkan demine. Hemen bitki çayımı demliyorum. Bu şekilde bir beş dakika kadar bekletiyorum. Ara ara böyle e, demini alması için hava basıyorum. Bunu ben daha önce kendime demlemiştim. Bu şekilde ben kendime günde bir termos demliyorum. E, canım istedikçe gün içerisinde alıyorum. Zaten gece yatıncaya kadar bitmiş oluyor. Sıcak ya da soğuk o e, tercih size kalmış. Ama soğuk da içebiliyorum diyorsanız eğer gün içerisinde böyle bir termosa demleyip böyle bardak bardak aklınıza geldikçe içebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.